Cartenaga hakkında şöyle bazı bilgiler var. Ben e, burada uçaktan indikten sonra hemen bir taksiye bindim. Kaldığım otelin de nerede olduğunu bilmiyordum. Ama ben e, şimdi dedim burası çok çok uzak bir yer olamaz. Sonra aşağı yukarı on beş dakika maksimum arabayla yolculuk yaptıktan sonra yirmi mil peso gibi bir paraya, yani bu da beş dolar civarı, yani beş Amerikan doları civarı bir paraya ben buraya geldim. Burada bütün aşağı yukarı oteller bak böyle şu şekilde. Otel dediğim pansiyonlar yani. Tabii istiyorsanız çok güzel lüks oteller de var. Sonra böyle yaklaşık bir kırk elli tane cadde var Cartagena'da. Bunlarda kuyumcular var. Bun, e, işte gümüşçüler var, takıcılar var, gözlükçüler var. Bunları böyle geziyorsunuz. Çoğu böyle sabahleyin açmış olmuyor. on on bir gibi açıyorlar bunlar dükkanlarını. Çünkü akşam da bir hareket oluyor burada. Böyle. Böyle sokakları var. Tek şerit olduğu için arabalar geçiyor. Bu sürekli kaldırımdan yürümek zorunda e, kalıyorsunuz. Tek kaldırımda yani. Bu da zor oluyor. Sürekli e, insanlarla peş peşe gidiyorsunuz falan. Böyle bir durumları var işte.